Miska, Muska, Mickey. Miska, Muska. Miska, Muska.
Acısız bir tane dürüm. Anlaşıldı, tamam. Bak buraya çocuk adam. Bu senin bir. Bu çocuk adamın. Nar ekşisi ister misin? Yok, istemiyorsun. Geri aldım çocuk adam. Acısız bu çocuk adamın. Yeşillik bırakıyorum sana. Limon sever misin? Evet, Allah razı olsun, sağ olasın. Bak çocuk adamım. Yeter mi bu? Aha. Aç elindeki poşeti bana doğru çevir lütfen. Bu çocuk adamın. Evet. Nar ekşili acı sever misin? Hayır. Bak çocuk adamın kardeşine bak. Nar ekşisine bak. Dur dediğin anda duracağım, bak buraya. Durdum. Yeşillik sever misin? Bak buraya çocuk adam. Limon seviyor musun peki çocuk adam? Yeter mi bak buraya, yeter mi bak buraya. Yeter. Poşeti açar mısın çocuk adamın kardeşi? Aç şunu. Aç şunu bırak. Eline sağlık. Harikasın. Hoşça kal. Hadi lan yürü. Yürü lan buradan. Yürü. Hayvan ulan.